Michael, diş macunundaki kimyasalları kanalizasyona boşaltır. Bu iki kimyasalın karışımı metali aşındırır. Sonra bir paspas sapıyla kanalizasyonun dibinde delik açar ve oraya bir kağıttan turna kuşu atar. Ardından gider borusu yoluyla bir su deposuna ulaşır. Yukarı baktığında kuyu ağzının yaklaşık 5 metre yükseklikte olduğunu görür. Etrafta tırmanabileceği hiçbir yer yoktur. O sırada aşağıdaki gideri fark eder. Kıyafetlerinin iç katmanını yırtar. İçinden bir ip ve plastik poşet çıkarır. Kıyafetlerini poşete koyduktan sonra plastik poşetle su deposunun çıkışını kapatır. Michael, vanayı açıp suyun kaldırma kuvvetiyle kendini yukarı taşımayı planlıyordur. Ancak dışarıdaki ana vana kapalıdır. Yani içeride hiç su yoktur. Ertesi gün çalışırken bir çubukla ana vananın düğmesini açar ve su, su deposuna akmaya başlar. Suyun ne zaman serbest kalacağını ayarlar ve gergin bir şekilde yanında beklemeye başlar. Su seviyesi hızla yükseliyordu. Ancak tam bu sırada bir gardiyan gelir. Bir başka mahkum öksürerek Michael'ı uyarır. Gardiyan düdüğünü çalarak herkese hücrelerine dönmelerini söyler. Neyse ki Michael geri sayımı tam o anda bitirmiştir. Hızla ana vanayı eski haline getirir. Su seviyesi kuyunun ağzına sadece yarım insan boyu uzaklıktadır. Michael hücresine döndükten sonra açtığı delikten gider borusuna girer. İpin diğer ucunu alır ve suyun kaldırma kuvvetini kullanarak kuyu ağzına ulaşır. Rögar kapağını açar ve delikten infirmarinin altındaki eczaneye çıkar. Yanında yerde daha önce attığı kağıttan turna kuşu duruyordur. İpi gerginleştirir ve gideri tıkayan plastik poşeti çekip çıkarır. Ardından ipin diğer ucunu rögar kapağına bağlar. Michael, kanalizasyonun demir levhasını söker. Buradan üst kattaki revirin içini gözlemleyebiliyordur. Ertesi gün Michael, birlikte kaçmayı planladığı mahkumları da alarak açtığı delikten içeri sokar. Hep birlikte su deposundan geçerek eczaneye ulaşırlar. Mutlu bir şekilde yukarıdaki gider borusuna bakarken borunun tamamen değiştirilip daha kalın bir boruyla yenilendiğini fark eder.